Rahşan Ecevit hanımefendi. Benim hep çektiğim fotoğraflar. Yanındaki annem rahmetli. Şimdi zaten Selahattin Bey'in evi. Onu biliyorum şu anda. Efendim öncelikle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. altmışıncı Karacaoğlan Kültür Sanat ve Kayısı Festivali'nde Mut fotoğraf sergimizi açtık. Bana vesile olan öncelikle Ahmet Güler hocama çok ama çok teşekkür ediyorum. Mut Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sayfa takipçilerime, onlar kendilerini biliyor. Mevlam onlardan binlerce razı olsun. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Elimizden gelince, karınca ve kaderince sergimizi açtık. Hayırlara vesile olsun. İnşallah ikincisi, üçüncüsü gelir. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, altmışıncı Mut Kayısı Festivali Karakucak güreşlerimiz Karacaoğlan Çınaraltı Parkı'nda kıran kırana devam ediyor.
Evet, kaldır arkadaşım, kaldır arkadaşım. Tamam hocam, tamam baba.
Kurtuluş Çatalarman Hacı Ahmet'le e, bulunduğu çadıra geldik.
Hoş geldiniz. Hacı Ahmetli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Yunus Emre Kaya. E, altmışıncısı düzenlenen Mutfest Kayısı Festivali'ndeyiz. Yine yöremizin kültürünü, ürünlerini tanıtmak için ilçemizin bu organizasyonuna kültürel e, katkı sağlamak için e, etkinliğe katıldık. Burada bayanlarımız yöresel e, sıkma börek grubuyla ikramlarımızı misafirlerimize yapıyor. Yine e, yöresel ürünlerimizin standı mevcut ve e, kültürel sergimiz mevcut. Burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Güzel bir etkinlik oluyor. E, bu yıl e, özellikle iki yıl pandemiden sonra bu yıl e, sanki Kayısı Festivali e, yeniden başlıyor gibi, hani hiç yaşanmamış gibi yeniden e, hayat buldu. Belediye Başkanımız Volkan Şeker'e emeklerinden dolayı, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, güzel bir etkinlik oluyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda e, daha e, geniş çaplı, daha e, iyi program yapılması dileğiyle herkese, emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, yine her zamanki olduğu gibi e, yörük kültürünü burada yaşatmak için çaba gösteriyoruz. Başkanın da dediği gibi iki yıl aradan sonra e, gerçekten bir bayram havası var. E, bayram havasının içerisinde kültürümüzü de yaşatmaya için elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Ama burada bu kültürümüze biraz daha e, sahip çıkılmasını istiyoruz. Sahip çıkılsın. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Mut İlçe Tarım Müdürü Ekrem Bayır, altmışıncısı düzenlenen Mut Karacaoğlan Kayısı Sanat Kültür Festivali Mut Belediye'miz tarafından düzenlenmektedir. İki yıldır pandemi dolayısıyla düzenlenemeyen festivalimiz bu sene tüm mahallelerimizden halkımızın coşkulu bir şekilde katılımıyla dün itibariyle başlamış olup bugün de festivalimizin programları dahilinde güreş müsabakaları olsun, akşamları konser olsun devam etmektedir. Biz Tarım Müdürlüğü olarak festivalimizin bir parçası olan tarım kısmıyla kayısımızı Mut üreticileri olarak kaliteli, doğal bir üretim metoduyla üreterek gerek iç piyasaya gerek dış piyasaya E, satmaktayız. Mut kayısısı iki bin yedi yılında coğrafi işaret tescili alarak diğer bölge kayısılarından farklı bir şekilde Mut coğrafyasına özel bir kayısı olarak, sofralık kayısı olarak tescilini yapılmıştır. Bu sayede Mut kayısısını koruma amaçlı bir çalışma olmuştur. Ee, ayrıca bizim e, kayısımızın diğer bölge kayısılarından farkı, biz ilçemizin sahip olduğu mikroklimal iklim sayesinde Nisan sonu hasada başlarız. Haziran ortalarında hasatımız bitmektedir. Diğer bölgelerde Haziran ayından sonra hasat olduğu için onlar kurutmalık, sanayilik üretim yapar. Biz sofralık kayısı üretimi yapmaktayız. Bu yıl ilçemizde iki bin yirmi iki yılı itibarıyla seksen doksan bin ton kayısı rekoltesi tahmin etmekteyiz. İlçemizde altmış beş bin dekar alanda kayısı üretimi yapılmaktadır. Günden güne e, kayısılarımız, kayısı alanlarımız artmaktadır. Ayrıca e, sahip olduğumuz iklimsel avantajların etkisiyle de Nisan sonu itibarıyla her hafta ayrı bir kayısı türünün hasadını da yaparak e, piyasada kayısılarımızın yığılmasının önüne geçmiş bulunmaktayız. Fiyat istikrarını bu nedenle koruyoruz. Ayrıca bu sene gerek kayısı fiyatları gerekse mevsuluk fiyatlar çok yüksektir. Üreticimizi memnun etmiştir. Dolayısıyla üreticimiz memnundur, mutludur. Ee, biz bu konuda e, kayısı tüketicilerimize de manavda, reyonlarda Mut kayısısını güvenle gördüklerinde alıp e, tüketebilirler. Çünkü biz doğal üretim yapıyoruz. Çünkü biz e, Tarım İlçe Müdürlüğü olarak kayısı numuneleri alıyoruz. Tarım Bakanlığı laboratuvarlarında analiz yaptırıyoruz ve pestisit kalıntısı şu ana kadar çıkmamıştır. Ben bu konuda gerek bitki koruma ürün bayileri, Ziraat Odamıza, İlçe Tarım Müdürlüğü, teknik personellerimize ve bilinçlenmiş üreticilerimize çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi iki kayısı üretim sezonunun ilçemize, ülkemize hayırlı bereketli olmasını dileriz. E, festivalimizin de ilçemizin tarımsal, kültürel, sanatsal yönüyle tanıtılması ve daha da güçlü bir şekilde duyurulması e, bakımından önem arz ediyor. E, emeğe geçenlere teşekkür ederiz. Şu an e, Mut Hacı Ahmetli Kurtuluş Çatalarman e, Derneğimizin çadırında bulunmaktayız. Biz gerek dernek başkanımıza gerek dernek yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş kültürlerimizin yaşatılması e, konusunda olsun, gelenek göreneklerimizin yaşatılması ve devam ettirilmesi konusunda derneğimiz ilçemizde ve ilimizde öncü faaliyetleri yapmaktadır. Gerek geçmiş yıllarda yapmış oldukları yörük şölenleri olsun, işte e, geçmişimizden kalan e, çadırımızda da bulunan tarihi, geçmişimizi bize, çocuklarımıza e, anımsatan, onların belleğine yerleştirme, yerleştirmeleri konusunda çok önemli bir hizmetleri vardır.
Biz de e, derneğimize e, çok teşekkür ederiz. Üzerinde bulunmuş olduğumuz bu e, kılçullarımızın, desenlerimizin, bunlar bizim tarihimizin, her bölgemizin belli bir işaretleri var. Nasırlı ellerin emeği var. Bu konuda derneğimize çok teşekkür ederiz. Saygılar sunarız.
Evet, e, sizi tanıyabilir miyiz? Ve
Tabii efendim, ben Habib Kaya. E, Mut'un ilk organikçi arıcısıyım. E, dünya üçüncüsü ödül almışlığımız var bu konuda. Festivalimiz derseniz festivalimiz çok güzel oldu. İki sene hasretle beklediğimiz bir gündü. Coşkuyla ve şenlikle geçti.
evet, iki yıl aradan sonra e, Kayısı Festivalimizi nasıl buldunuz? Nasıl, güzel miydi yani?
Önceki kadar kalabalık değildi bence. Önce daha çok, pandemiden önce Çınaraltı çok kalabalık olurdu. Ne bileyim, bilmem. <laughs> Gene de iyi.
Evet, e, ilk önce sizi tanıyabilir miyiz bir ve iki yıl aradan sonra e, yapılmış olan bu Kayısı Festivali nasıl, güzel mi?
Ben Soner Kaçar. Ee, iki yıldır bayağı bir ara verilmişti bu festivale hastalıklardan dolayı. Güzel organizasyonlar oldu. İnşallah daha da iyisi olacak. Önce daha güzeller yapılmıştı zaten. Gerekli arkadaşlar, büyüklerimiz diyeyim, güzel organizasyon yaptılar. Eğlence güzel, iyi. Herkesin moral motivasyon güzel. Uzun bir aradan sonra herkes için iyi oldu.
Evet, e, ilk önce sizi tanıyalım ve iki yıl aradan sonra yapılmış olan bu Kayısı Festivali'ni nasıl buldunuz?
Mersin Mut Kumaçukuru Köyü Soner Yılmaz. altmışıncısını düzenlemiş olduğumuz Mut Karacaoğlan Kayısı Bayramı Şenliği'nde tüm emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Memnunuz. Tüm emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Hastalık dolayısıyla malum birkaç yıldır ee, bu bayram yapılmadıydı. Şimdilik yapılıyor. Memnunuz. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
E, evet, e, çadırda hanımların yanına geldik ve e, şimdi e, abla sizi tanıyalım e, ve iki sene sonra aradan sonra e, nasıl buldunuz festivalimizi?
Biz, e, benim adım Eşe Demir. Burada çadır kurduk. Burada sıkma börek yapıyoruz. E, biz şeyi çok özledik, festivali. Ve çok memnun olduk. Zaten özlediğimiz için de e, dört yıldır da beklediğimiz için çok mutlu olduk.
E, evet, e, ilk önce sizi tanıyalım ve iki yıl aradan sonra Kayısı Festivalimiz, e, Kayısı Festivalimizi nasıl buldunuz? Bir öğrenelim.
İsmim Turgay Boz. Silifke Bozbaş Traktör'den katılım gerçekleştiriyoruz. Ee, festival iyi, güzel geçiyor. Yalnız biraz dağınık.
Sergi başka tarafta, çınar altında başka şeyler var. Konser alanı ileride. Daha toplu bir yerde olsa bizim için daha iyi olur. Ee, katılımcılar geldi. Ee, halkımız geldi, gezdi. Motorlarımıza baktılar. Herkesi standımıza bekliyoruz.
Buldunuz?
Benim adım Ramazan Türe, Mersin Oğuz Boyları Yörük Türkmen Dernek Başkanıyım. Türkiye genelinde böyle festivallere katılıyoruz. Katıldığımız festivallerde bazı e, yörelerimizde e, çok verimli topraklar olduğu halde ekilip dikilmiyor. Mersin'de bu mutun ayrı bir özelliği var. Kayısısı yüzde seksen beş Türkiye'nin e, kayısılarını karşılayan bir ilçemiz. Onun için erik olsun, ondan sonra zeytin olsun, zeytinyağı olsun. Mersin'in veya Türkiye'nin çok önemli bir ilçe yeresinde üretim yapan çiftçilerimizin emeklerine sağlık. Herkes çalışıyor, çalışkandır. Ama emeğinin değerini hak edip etmediklerini bilmiyorum. Bazen işte buradan nakliyeler oluyor. Bazı şehirler arası gidiş geliş. Bunları nakliyeciler veya aracılar daha farklı konumlara geliyor. Üretici kazanması için yerel ve bir kooperatif şeklinde üretime yönelirse daha iyi olacağını düşünüyorum. Onun için e, bu da üretim yapanların çok yamaçlarda duvarlarla örüp üzerine toprak çekip ağaç diktiklerini gördük. Dağın yamaçlarına kayısı diktiklerini gördük. Çalışkan bir halkımız var. Onların ellerine, emeklerine sağlık. Festival da güzel geçti. altmışıncı yılını kutladık. Bu nice altmış yıllarına devam etmesini diliyoruz. Bir ayrıca da Karacaoğlan Festivali olduğu için e, çağımızın Karacaoğlan'ı da Musa Eroğlu bu mutlu olduğu için buranın e, değerlerinden onun ayrı bir önemi var. Tabii mutlu olmak, mutluluk olması ayrı bir özelliği taşıdığı için çok teşekkür ederiz. Halklarını da sevecenle karşıladılar. Biz Mersin'den katılıyoruz. Böyle devam ederiz artık katılmaya da. Belediye başkanlığı ve diğer arkadaşlar da yardımcı olmuşlar. Konuda Mersin'i iyi tanıttıklarından için memnunuz.
Merhabalar, ben Yılmaz Tarım'dan Turan Yılmaz, Bolat Tarım Makineleri Mut Yetkili Bayisiyiz. Yılmaz Tarım olarak festivale bu sene ilk defa katılıyoruz. Ürünlerimize çok büyük bir ilgi var, Bolat ürünlerine. Özellikle e, yeni çıkarmış olduğumuz yirmi iki beygirlik makineye çok büyük bir ilgi var.
Evet, ismim Soner Kır. Ee, Mut Belediyesi'nde çalışıyorum. Mut Belediye Başkan Yardımcılığı görevindeyim.
Tabii ki iki yıllık bir pandemi sürecinden sonra Belediye Başkanımız Sayın Volkan Şeker'in talimatları doğrultusunda tüm ekip arkadaşlarımızla beraber e, Mut halkına en güzel e, festival özlemini giderme amaçlı çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Malum bu yıl e, festivalin altmışıncı yıl dönümü. Tabii ki hem Karacaoğlan hem de kayısı Mut kültürüne ait olan iki tane önemli değer. E, bununla alakalı da e, gelecek kuşaklara bunu aktarabilmek için var gücümüzle çalışmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz.
Ee, ilk önce sizi tanıyalım ve iki yıl aradan sonra yapılmış olan Kayısı Festivali'ni nasıl buldunuz?
Ben ismim Mustafa Büyüktatlı, Atatürk Düşünce Derneği yönetiminde saymanım. Ya iki yıl sonradan, aradan sonra yapılan Kayısı Festivali çok güzel oldu. İnsanlarımız özlemiş zaten bazı şeyleri. Yani çok güzeldi yani, muhteşemdi.
Ee, öncekine göre daha değişik, daha aktif, e, daha faal. İnsanları mutlu etti. Özellikle biz mutlu olarak biz daha çok mutlu olduk. İnşallah daha güzelleri olur. Ee, geleceğe doğru daha büyük atılımlar atılır. Özellikle Atatürkçü Düşünce Derneği burada ilk defa açılımını gösterdi ama önümüzdeki seneye göre daha çok açılacağımıza inanıyorum.
Ben e, Mesut Kenaz. E, iki yıl aradan sonra altmışıncısı düzenlenen Kayısı Festivali gayet güzel geçti. Başkanımız sağ olsun bu konuda hiçbir şeyden esirgemedi. Halkın mutlu olabileceği şekilde, yani ihya olabileceği şekilde en güzel şekilde sunumlarını yaptı. Elini taşın altına tamamen attı başkanımız bu konuda. E, Kayısı Festivali dört dörtlük. Çok güzel, çok başarılı, çok coşkulu. Halk da arıyormuş böyle bir şey. Yani beklentiler içerisindeymiş artık. O da ilave olduktan sonra böyle bir coşku doğdu. Bilmiyorum, bizce güzel olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzel oldu.
İsmim Mehmet Osman Bulgaz. Ee, yaklaşık iki yıldır bu anı bekliyordu tüm Mut olarak. Evet. Konserlere aç kalmıştık. Halkımız için çok güzel oldu, iyi oldu. Belediye başkanımıza, tüm emeği geçen herkese, işçilerimize, festival alanındaki pazarcı arkadaşlara, herkese teşekkürler.
Ben Doğan Can Şahin. Ee, bu bölgenin çocuğuyuz biz. Kayısı Festivali'nin Mut ilçemize iki seneden sonra tekrardan yapılması çok güzel oldu. Önceden e, Kayısı Festivali şu gördüğümüz alanlarda yapılırdı. Esnafımıza çok faydalı bir şey. Şimdi şu esnaf Kayısı Festivali'nden kazanır. Yani Ee, yani bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Kayısı Festivali nasıl bulduk? Ee, bu korona morona e, pandemiden dolayı milletimiz bayağı bunalmıştı. Ee, bu festival de onun üzerine motivasyon oldu bize. Çok iyi geldi. Ya insanlar en azından bir değişiklik oldu. Ee, yani konserde güzeldi yani akşam baktık kalabalıktı. İlgi gördü yani. Bu kadar yani diyeceğim yani başka güzel bir şey. Belediyemize de teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi cümleten. Hocam iki sene önceki piyasa şu anda yok. Piyasa bitmiş durumda çünkü halkta alım gücü kalmadığı için yani işler durgun şu anda. Yani yan, yanlışa gerek yok. Herkes biliyor bunu. Ee, Allah'ın verdiğine şükür diyoruz şu anda. Mesela biz iki sene önce iki, iki sene önce beş tane koç kesiyorduk üç günlüğüne. Şu anda iki tane koç kestik, bitiremedik. Toklu koç. Yani şimdi normalde kebaplar pişti, çekiyoruz ama bak içeriği çekebilirsin ister içeride bak şu anda müşteri yok. O yüzden kusura bakmayın, kendinize iyi bakın. Ee, Var mı başka bir konu?
Yok.
Benim ismim Sait Büyükçevik. İki yıl sonra biraz vatandaş özlemiş bu tür şey, etkinlikleri. Ama istediği gibi oluyor mu? Olmuyor. Yani haliyle ufak tefek kırıklıklar var. Yani tamamen kültürü, kültürümüz yansımıyor. Ee, ona rağmen gene de iyidir.
Emine geldi. Komagene Çınaraltı'nın işletmecisiyim. Ee, iki, iki yıl aradan sonra Kayısı Festivali güzeldi. Bizim için yoğun ve yorucu gündü. İnşallah bundan sonra devam etmesini temenni ediyoruz. Ara vermeden. Kalabalık, yoğun ve güzel bizim için. İki yıldır beklediğimiz bir süreçti. Güzel oldu bizim için. Herkes.
Evet, şu anda bu pehlivanlarımızdan ilk puan alan pehlivan galip ilan edilecek.